Verilen bir matrisin özdeğer ve özvektörünü bulma. Örnek: A matrisinin özdeğerlerini ve özvektörlerini bulunuz. Birinci adım, A matrisinin karakteristik denklemi yazılır. A matrisinin karakteristik denklemini yazacak olursak şu şekilde ifade edebiliriz. 5 eksi lambda 7 eksi 2 eksi 4 eksi lambda. Karakteristik denklem yazmak için bu yola başvuruyoruz. Yani birim matris şeklinde lambda çıkarıyoruz ifadeden. Yani A ifadesinden karakteristik denklem için aslında şu yola başvurduk. Kalemin rengini değiştirecek olursak bu her soru için geçerli. Bu şekilde birim matris şeklinde karakteristik denklem için lambda çıkarıyoruz denklemden. Ve sonraki adım olarak bu matrisin yani determinantın sonucunu bulursak eksi 4 eksi lambda çarpı 5 eksi lambda eksi eksi 2 çarpı 7 ve bunun sonucunda lambda kare eksi lambda eksi 6 sonucu çıkar. Ve bunu da parantezlere ayırırsak lambda eksi 3 lambda artı 2. Ve ikinci adım, bu denklemin köklerinden özdeğerler bulunur. Denklemin köklerinden özdeğerler. Yani özdeğerler dediğimiz aslında lambda 1 ve lambda 2. Ve lambda 1'imiz eksi 2 çıkar. Lambda 2'miz de 3 çıkar. Yani bunu aslında şuradan bulduk. Burası lambda 2 dedik. Buraya da lambda 1 dedik. Lambda 1'in hangisi olduğu falan önemli değil. Özdeğerler bulunur dedik. Ve özdeğerleri yazdık. Ve üçüncü adım, özvektör denklemi yazılır.
Soru için özvektör denklemini yazacak olursak 5 eksi lambda eksi 2 7 eksi 4 eksi lambda x1 x2 ve sonuçta 0'a 0. Çünkü bunun kuralı şu şekildeydi. Özvektör denkleminde a eksi lambda i n çarpı x eşittir 0. Ve buradan sonuca gidecek olursak birinci satırdakiler 5 eksi lambda x1 artı 7 x2 eşittir 0. Ve ikinci satırdakini yazacak olursak eksi 2 x1 artı, pardon eksi olur dışına attığımızda 4 artı lambda x2 eşittir 0. Ve bu şekilde bulunur. Ve bu bir homojen denklem sistemi olduğu için mutlaka bir çözümü vardır diyoruz. Dipnot olarak bunu yazabilirsiniz. Özvektörleri bulmak için bir sonraki adım olarak lambda 1 yazarız. Lambda 1 için, yani daha doğrusu lambda 1 eşittir eksi 2 için 7x1 artı 7x2 eşittir 0. Eksi 2x1 eksi 2x2 eşittir 0. Ve x2 sıfırdan farklı için şuradan yazalım. X1 x2 eşittir eksi 1'e 1. Lambda 2 eşittir 3 için 2x1 artı 7x2 eşittir 0. Eksi 2x1 eksi olacaktı. 7x2 eşittir 0. Ve x2 sıfırdan farklı olmak koşuluyla tabi. Burada da x1, x2 eşittir eksi 7'ye 2 sonucuna ulaşırız.